Uykuların kaçar geceleri, Bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, Deliden bir ultulur başlar kulaklarına. Ne çarşaf halden anlar, ne yazlık. Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğini anarsın. Onun unutamadığın hayali sigaradan derin bir nefes çekmişcesine dolar içine. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için, Vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür de incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerini, Niçin yaratıldığını, Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini, Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini, Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolay gözlerin için burkulur. Sevmek neymiş bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların. Sevilen gözlerin erişilmezliğini o hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama ben beyaz uzanır gökyüzüne ellerin ama çaresiz ama yorgun ama bitki bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir bir bir ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi, bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığını. Maziden ne kalmış sayır taratarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Seni sevdiğimi işte o gün anlarsın o günahlar sarsar. O günahlar sarsar.